Merhaba arkadaşlar, Excel ileri düzey eğitimine hoş geldiniz. Başlangıç düzeyi ve orta düzey eğitimlerini tamamladık. Bu iki düzeyde neredeyse göreceğimiz tüm konuları gördük. Üçüncü düzeyde, ileri düzeyde hemen hemen konu kalmadı diyebilirim. Bu bölümde düşey ara ve yatay ara fonksiyonlarıyla başlayacağız ve sonrasında finansal, mantıksal, tarih, metin, arama ve başvuru, trigonometrik ve matematik işlemleriyle devam edeceğiz. Ve en sonunda makro yazmaya başlayacağız. Şimdi düşey arayla başlayalım. Düşey arada orta düzey eğitiminin son bölümünde oluşturmuş olduğumuz bir tablo vardı. Bu tabloyu ben tekrar ekrana getireceğim. Böyle bir tabloydu. A firmasının 2019, 20 ve 21 yıllar içerisinde yapmış olduğu satış miktarlarını inceleyeceğiz. Bu satış miktarları cari hesap kodu, hesap ünvanı, malzeme hizmet kodu, açıklaması, sipariş toplamı ve hangi yıl içerisindeki ne gibi satışlar yaptığını gösteren bir tabloydu. Bu tabloyu biraz değiştireceğiz. Çünkü düşey ara fonksiyonu bunda da çalışabilir tabii ki. Yatay ara da çalışabilir. Ama daha anlamlı olması için buradaki müşteri bilgilerini ben önceden şöyleydi. 5'e kadar tekrar ediyordu. Müşteri cari hesap kodu. Sonrasında satır satır ilerliyordu. Yaklaşık 3000'lere kadar bir tablo. 3287 satırlık bir tablo. Daha yüksek de olabilir. Hiç önemi yok. Buradan müşteriler cari hesap kodu hiç tekrar etmesin ünvanıyla birlikte. Çünkü cari hesap kodu 1 ise müşteri ünvanı 1 şeklinde. Bunun ikisini seçip aşağıya doğru çoğaltacağım ve böylece hiçbir müşteri numarası, cari hesap kodu ve ünvanı tekrar etmemiş olacak.
Unique olacak yani. Hizmet sınıfı tekrar edebilir. Önemli değil. Etmeyebilir. Hatta onu da tekrar etmesin. İki şeklinde götürüyorum. Böyle bir tablo olduğunu düşünelim. Farz edelim. 3000 küsür müşterinin olduğu ve aynı sayılarda malzeme ve hizmet açıklamasının olduğu bir tablo düşünelim. Sipariş toplamı ve yıl kalsın. Önemli değil. Şimdi bu tablo üzerinde düşey arayı nasıl yapacağız? Birincisi, genellikle düşey arama ve yatay arama formülleri başka sayfalardaki bilgileri, yani başka çalışma sayfalarındaki bilgileri olmayan, örneğin cari hesap kodu şu anda yaptığımız bir nolu tabloda bulunup ünvanı başka bir tabloda bulunuyorsa veya mal ve hizmet kodu başka bir tabloda bulunuyorsa bu tabloda ki bilgiler diğer tabloya çekilerek daha kullanışlı eksik bilgileri tamamlamak için ikinci tablodan veriler çekilerek kullanılır. Düşey aranın şöyle açıklamasını Microsoft'tan öğrenelim. Microsoft ne gibi bir açıklama yapmış? Düşey ara fonksiyonu eşittirle buraya yazdığım anda F1 ile de ilerleyebiliriz ve yardım fonksiyonuna ben formül üzerinde tıkladığımda direkt olarak bize düşey arayla ilgili bilgileri getirdi. Burada ne gibi bilgiler vermiş? Kısaca okuyalım. Düşey aranın herhangi bir yönde çalışan ve varsayılan olarak tam eşleşmeleri döndüren geliştirilmiş bir sürümü olan ve öncül sürümünden daha kolay ve kullanışlı olan düşey ara işlevini kullanmayı deneyin. Bir tablo veya aralıkta satıra göre şeyler bulmanız gerekirken düşey ara işlevini kullanın. Örneğin parça numarasına göre bir otomobil parçasının fiyatını bulabilir veya çalışan kimliğine göre çalışan adını bulabilirsiniz. Formülü biraz açıklamış burada. Ne görmek istediğiniz, nerede arama yapmak istediğiniz, aralıkta sonuç olarak değeri içeren sütun numarası doğru veya yanlış olarak gösterilen yaklaşık veya tam eşleşmeyi verir.
Burada bir örnek çalışmış. Basit bir örnek çalışmış. Biz daha gelişmiş bir örnek yapacağız. Nasıl başlanır? Dört ayrı bilgiye ihtiyaç bulunuyor. Bir, arama değeri olarak adlandırılan aramak istediğiniz değer, arama değerinin yer aldığı aralık. Birazdan bunları tek tek göreceğiz. Elle yazacağız fonksiyon kısmından, işlev kısmından fonksiyon ekleyle ilerleyeceğiz.